Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığım Legoları göstereceğim. Arkadaş bu Lego Luffy. Yani birazcık denedim. Elimdeki imkanlarla. Şu kadar Legolar var. O kadar işte böyle Legom. İşte ondan sonra bu bu Luffy.
Yemek yiyeyim de
Ondan sonra bu onun ismini hatırlamıyorum. Sanırım Robin'di.
yemek.
One Piece'ten işte bu Sanji. Denedim. Normalde kılıcı yok. Bir dakika. Şimdi ateş ayağını da yapacağım. Evet arkadaşlar. Bu şekilde ateş ayağı. Evet. Şimdi diğer karakterimiz. Evet. Nami. Usopp'u unuttum arkadaşlar. Usopp'u şimdi yap- yapacağım. Şimdi diğer karakterimiz. Arkadaşlar bu Zoro. Tamam. Şimdi Usopp'u yapacağım büyük bir ihtimalle. Evet arkadaşlar. Şu şekilde bu da Usopp. Çok yapamadım böyle bir silah gibi bir şeyden. Şimdi arkadaşlar Usopp böyle çok böyle hızlı yapmayı denedim. Şimdi bir arkadaşım onun yemek yaptığını söyledi ama bakacağız. Eğer beğen, beğendiyseniz şimdiden like atmayı unutmayın ve kanalıma da abone olmayı unutmayın aşağıdan. Şuradan da like atarsınız. Çok sevinirim. Evet arkadaşlar. üç, iki, bir. Evet, yemekleri dediği bunlar. Yemeklerini tanıtır mısın? Bu ne mesela?
Bak. Bu domates. Bu da patlıcan. Şu benim ev sevdiğim makarna. Bu da benim ev sevdiğim ekmek.
Tamam.
Tanıtım. Bu da brokoli ev sevdiğim.
Tamam. Teşekkürler tanıtımın için. Ve en son olarak abone olup like atmayı unutmayın.